Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Hakan Fidan'dan Amerika'ya sert gönderme. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Amerikalı Büyükelçi Jeffrey Flake ile görüşmesinde fotoğraf karesine yansıyan beyzbol topu görüntüsü dikkat çekti. Bu ince mesajın anlamı 11 yıl öncesine dayanıyor. Başkent Ankara geçtiğimiz hafta önemli bir görüşmeye ev sahipliği yapmıştı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, makamında Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake'yi ağırlamıştı. İkilinin baş başa gerçekleştirdiği görüşme sonrası medyaya servis edilen bir fotoğraf karesi, 10 gün sonra gündeme oturdu. Hakan Fidan'ın çalışma odasında çekilen fotoğrafa özellikle sığdırıldığı anlaşılan sol bölümdeki masanın üzerindeki bir ayrıntı dikkat çekti. Görüşme sırasında Hakan Fidan'ın çalışma masasında beyzbol topu yer aldı. Görüşmeye damga vuran görüntü, 11 yıl önce Beyaz Saray'dan Türkiye'ye yönelik yapılan hadsizliğe karşı hamle olarak değerlendirildi. Beyaz Saray'ın yayınladığı hadsiz fotoğraf ve küstah açıklama unutulmadı. Dönemin Amerika Başkanı Barack Obama, 2012 yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmüş ve bu görüntü Beyaz Saray tarafından Obama'nın elinde beyzbol sopası bulunan fotoğrafla servis edilmişti. Obama'nın beyzbol sopası tutarken telefon görüşmesi yaptığına ilişkin görüntü, Türkiye'ye çirkin bir mesajın verildiği yönünde değerlendirilmişti. Türkiye'de büyük tepkilere neden olan küstah görüntüyle ilgili Beyaz Saray açıklamasında, bu fotoğrafı sadece Obama'nın Erdoğan ile devam eden yakın ilişkisini vurgulamak amacıyla yayınladık denilmişti.